Bir S altmış parçalamıştık. Yani parçalamıştık derken yani motorunu sökmüştük. Üst kapak conta değişecekti. Şimdi onu toplamaya geldik. Araba burada. iki sıfır T. Bu araba toplanacak. Bunun videosu gelecek yakında.
İşini yapayım mı? Sen engel olur.
Takip etmeye devam edin. Hatta bakın bak burada bir tane daha araba var. Volvo S altmış. Şöyle göstereyim. iki üç T beş. Volvo severler buraya. Bu da iki üç T beş. iki üç T beş bu. Bu da benim gariban bir nokta altı. Hazırlayacağım video iki sıfır T toplama. T beş diyorum diye kızıyorlar. iki sıfır T. Jantlar güzel. Yorum yapabilirsiniz beğenmeyenler. Canlı yayın yapmamdaki amaç ne yaptığımı görün. Toplama videosu. Bir sonraki video. Görüşmek üzere herkese. Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.
iki üç T beş. Aynen Emre. Virüse dikkat ediyoruz. Yer söylenmez. Ustamızın da yerimizin de gizli. Kendi kendimize yapıyoruz şu an. Biz servis falan değiliz. Kendi söküğümüzü kendimiz dikiyoruz. Ustamız gizli. Söylenmiyor. O da yani servisi falan yok, tamirhanesi yok. Hobi. O da benim gibi hobiyle uğraş, hobilikten başlamış. Volvo'dan başkasına da bakmıyor yani. Üst kapağımız. Şurada V V T sensörü. Aleykümselam. Özdemir Ustam. Bu da silindir kapak. Üst kapak. Bu tornalanmış değil mi Osman?
Ne abi?
Tornalandı değil mi şimdi yani? Üstü.
Aynen.
Teşekkür ederim. Özdemir Usta.